Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni ürünlerle tekrar karşınızdayım. Ürünleri merak ediyorsanız, cildimin ne kadar güzel ve pürüzsüz olduğunu merak ediyorsanız, sizler de çayınızı kahvenizi alıp şöyle arkanıza yaslanıp benle beraber ürünlerin içeriğini dinleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Yüz yıkama jelimiz yağlı ve karma ciltler için özel olarak üretilmiş. Gözenekleri açar, siyah nokta ve leke görünümünü azaltır. Cildimizi kirlerden arındırırken salisik asit ile yağlı görünümü azaltmaya yardımcı olur. Akne görünümünü engellemeye yardımcı olarak cildimizi derinlemesine nemlendirerek rahatlamasına yardımcı olur. Evet, elime bir miktar jelimizden alıp yüzüme nazikçe dokunuşlarla foşurtatarak temizliyorum. Nazik nazik minik dokunuşlarla cildimin iyice arınmasına yardımcı oluyorum. Evet, şimdi yüzümü yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım geldim. Bir ferahlama geldi. Şimdi cilt bakımıma yüz peelingi ile devam ediyorum. Tıkanmış gözeneklerimi açıp cildimin rahatlamasına yardımcı olacak. Elime bir miktar alıp şimdi nazikçe yüzüme uyguluyorum. Gördüğünüz gibi nazikçe dokunuşlarla yağlı ve karma ciltler için olan, ben haftada 1-2 kez uyguluyorum. Sizlere de 1-2 kez uygulamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi yüzümü yıkayıp geleceğim. Yüzümü yıkayıp ve geldim. Yüzümde inanılmaz ferahlık ve yumuşaklık hissediyorum. Sizler de kullandığınızda bu ferahlığı hissedeceksiniz, yumuşaklığı. Evet, şimdi toniğimizle açılan temizlenen gözeneklerimizi sıkılaştırma zamanı. Benim rutinimde olmazsa olmazım cilt toniğim ki kullandım. Neredeyse bitmek üzere. Bundan asla vazgeçemiyorum. Sizler de vazgeçemeyeceksiniz. Şimdi cildimizi güzelce, gözeneklerimizi sıkılaştırma zamanı. Ben nazikçe uyguluyorum arkadaşlar. Kullandığınızda sizler de fark edeceksiniz. Sıra serumumuzda. Cilt bakım uzmanları tarafından kırışıklık, ince çizgileri azaltmak için formüle edilmiştir. Cildi anında dolgunlaştırarak nemlendirir, yumuşacık bir his verir. Evet, uygulayalım.
Minik minik dokunuşlarla aynı şekilde masaj yaparak cildimi tamamen rahatlatıyorum arkadaşlar. Kullandığınızda kokusuna, cildinize bıraktığı hisse hayran kalacaksınız. Şu an sizler de cildimi yakından görüyorsunuz. Herhangi bir işlem asla yapılmamıştır. Tamamen Oriflame ürünleriyle bakım yapıyorum. Evet arkadaşlar, cilt bakım rutinimizin sıra geldi nemlendirmeye. Sıkı ve esneklik sağlaması için gündüz gece kremlerimizi kullanmaya. Ben şu an gündüz kremimi tercih edeceğim. Cildimizde ipeksi pamuk gibi bir his veriyor. Aynı zamanda cildimize cilt tonunu eşitlemesi için de formüle edilmiştir. Ve ben küçük masajlar yaparak cildimin emilimini daha kolay olmasını sağlıyorum. Cilt tonumuzun eşitlenmesine de yardımcı olmuş oluyorum. Kameradan umarım ki cildimin ne kadar parlak, yumuşak, pürüzsüz olduğunu da görebiliyorsunuzdur. Ben gündüz ve gece kremlerimi hiç aksatmadan kullanıyorum. Sizlerin de kullanmasını öneriyorum. Arkadaşlar, bugün cilt bakım rutinimizin sizlerle beraber sonuna geldik. Ürünlerle ilgili merak ettiklerinizi bana ulaşabilir, sorabilirsiniz. Link bırakıyorum.